Dünya Göz Optik işte benim stilimi sunar.
Ezgi podyumda. Hoş geldin Ezgi.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun?
Ben bugün bir kozmetik markasının davetine gidiyorum.
Gel.
Sonrasında da influencer arkadaşlarımla yemek yiyeceğiz.
Ha.
Kim ne giymiş dedikodusunu yapacağız.
Peki. Gizem.
Merhaba.
Merhaba.
Ezgi'cim ben üst detayını çok beğendim. Farklı bir şey giyinmeni de sevdim. Dikiş detayları çok şık duruyor. E, ben ayakkabılarını sevmedim.
Görelim. Hemen öbür taraftan bir detay tutarsan.
E, ben ayakkabılarının bu tarz bir ayakkabı kullanman yerine e, aynı doku olsun.
Evet.
Ben sevmem kotla ruganı ama aynı doku olsun ama daha kalın topuklu bir şey. Seni daha kaldıracak bir şey isterdim.
Kot değil.
Efendim?
Kumaş kot değil.
E, kot değil mi?
Takımım kot değil.
Denim değil mi?
Değil, kumaş, kumaş.
Hayır, kumaş. Ket, e, evet evet, ketenimsi kumaş.
Kumaş mı? Ha, gelmene gerek yok.
Kumaş.
Tamam, sorun yok. O zaman kalın to- hani e, tamam rugan kalsın, kalın topuklu bir şey yine isterdim ama.
Peki.
Aya, e, çantanı çok beğendim. Çok güzel duruyor.
Teşekkür ederim.
Su.
Selam.
Selam.
Ben seni çok beğendim. Ayakkabılarını da beğendim, çantanı da beğendim, takımını da beğendim.
Teşekkür ederim.
Çok güzel gözüküyorsun.
Ayşegül.
Teşekkür ederim.
Ee, yarınki kombinime çok benziyor renkler de, ayakkabıda da takım da evet.
Ya.
Takımını çok beğendim. Ee, yine kesim ve kalıp gerçekten üzerine oturmuş. Çantanı çok ayrı sevdim. Hani böyle bir model ilk defa gördüm bu arada uzun zaman sonra. Ben ayakkabılarının açık olmasını yine istemezdim ama böyle de yine gözükmediği için uçlardan çok güzel gözüküyorsun.
Evet, çok az görünüyor ama evet.
Evet evet, çok güzel.
Bir de biraz böyle davet falan olunca benim bir tık şık olsun diye rugan kullandım aslında.
Yo, rugan beni rahatsız etmedi zaten. Yani içindeki çizgilerde de zaten bir kırmızı bordoluk olduğu için çok güzel gözüküyor.
Evet. Evet. Bordo. Hı hı.
Damla.
Teşekkür ederim.
Ee, Ezgi'cim ben de seni çok beğendim. Yani baştan aşağı yani bordoyla o mavinin uyumu çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Sen de güzel taşımışsın.
Teşekkür ederim.
Puanları görelim.
Manya.
Ben de seni çok beğendim. Zaten çok beğeniyorum. Çok tatlısın, çok güzelsin.
Teşekkür ederim.
Sadece paça boyuna muhtemelen takılacaklar. Çünkü bayağı yer, yer yere sürünüyor. Ama ben takılmıyorum. Benim için pek önemli değil öyle
Sen yanlış
Biraz çek pantolonu
şeyler.
Gizem.
istersen.
Ee, mikrofon var ya,
Ben de dört verdim. Kendimi yalnız mı hissediyorum?
Ayakkabıdan kırdın.
Ben
düşüyor.
Tamam.
ayakkabıdan kırdım.
Nadia neden kırdın?
Ayakkabıyı beğenmedim.
Hakikaten.
Bence paça boyu ve ayakkabı. Gizem'e katılıyorum.
Ben kalın topuk yani.
Peki. Belki de kaç puan?
Dört.
Dört. Sen neden kırdın?
Ben de paça boyundan bir de şeye takıldım. Bu takım değil mi?
Evet.
Alt üst takım. Dün de ben takım giymiştim. Hani İvana Hanım da şey demişti yani takımlar çok hani şey oluyor. Hani artık bölümlerde vardı istemiyoruz gibi bir şey demişti. Ondan biraz garip geldi ama güzel.
Ama bu takım çok farklı bir takım. Normal blazer bir takım gibi değil fark ettiysen.
Yani kesimi tabii farklı ama
Takımın da tarzı olabilir.
Yani
beni paça boyu rahatsız etti. Ona takıldım o yüzden. Ama genel olarak güzel görünüyorsun.
Hazır mısın?
hazırım.
Geçebilirsin.
Ezgi'cim hoş geldin.
Hoş buldum İvana Hanım.
Kozmetik markaya davet olarak, davetli olarak, influencer olarak gidiyorsun değil mi?
Evet. Gidiyorum. Evet. Sonra
Makyaj influencer mısın? Renkli kozmetik mi?
ben aslında moda influencer'ıyım ama e, bu tarz davetlere de katılıyorum.
Tamam. Ee, davet makyaj mı, renkli kozmetik mi yoksa krem, krem, parfüm neymiş?
Kozmetik diye düşündüm, evet.
Kozmetik. Makyaj değil yani.
Değil.
Değil, tamam. Şimdi, şimdi model gelen influencer bir yerde gittiği zaman da, herhangi bir yerde gittiği zaman da çok e, biraz e, özenmesi gerekiyor. Çok biraz. Biraz fazla özenmesi gerekiyor demek istedim. Ee, senin üzerindeki temiz, güzel bir üst alt. Çok beğendim, çok da yakıştı. Renkleri de çok güzel birleştin. Ayakkabı, çantanın da uyumu bayıldım. Bordo, mavi çok seviyorum uyum olarak.
Teşekkür ederim.
Harika görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Ama bir şey daha istedim. Bir tık bir şey daha istedim. Influencer olarak bir şey daha e, eklemesi gerekiyordu. Bir star, bir şey, bir e, influencer sonuçtasın.
Hı hı. Evet.
Çok güzel görünüyorsun. Kötü değilsin.
Evet. Şimdi takımım, takımım biraz farklı olduğu için üst kesimi falan.
Tarzın da bu senin.
Şimdi çok fazla aksesuar zaten kullanamazdım. Önünü kapattım.
Kullanmazsın ama şimdi böyle bir şey de var.
Ve kullandım.
Ha, Temmuz çekiyoruz şu anda. Haziran, Temmuz değil mi? Temmuz'dayız.
Evet. Hı hı, tem-
Yani biraz da yazlık, biraz da bu çok bana sonbahar, bahar gelmiş. Yani kıyafet olarak.
Hı hı.
Biraz o tarz kıyafetleri görmek istiyorum. Çok kapalı geliyorsunuz.
Ama ben dün elbise giymiştim. Uçuş uçuş. Bodrum'a gitmiştim.
Evet, bugündeki günlere, dünkü tabii ki daha yaz geldin.
Evet. Evet.
Beğendim seni ama. Beğenmedim demeyeceğim asla.
Teşekkür ederim. Çanta?
Çanta çok güzel. Ayakkabı bak bakalım.
Çok tatlı değil mi? Ayakkabı tabii şöyle göstereyim.
Göster. Çok güzel. Beğendim. Ya bir dahaki lütfen, senin tarzın bir çizgisi var.
Teşekkür ederim.
Çok e, abartma sevmiyorsun.
Evet.
Ama bir dediğim gibi bir böyle bir şey görmek istiyorum. E, influencer'ının imzası.
Tamam.
Ben neden influencer olduğumu bir göster bana lütfen.
Tamam. Teşekkür ederim.
Ezgi sen e, hayatında da zaten influencer'sın. Yani sosyal medyada.
Evet. Evet.
Bu takım güzel bir takım. Tam olarak Ivana'nın söylediği şeyin kelimesini arıyorum. Vurucu değil. Biz böyle hani burada influencer konuştuğumuzda ben seni anlıyorum.
Evet.
Ee, neler giydiğini tahmin ediyorum. Ama böyle bir davette hani sanki biraz daha böyle akılda kalıcı, iddialı bir şey. Şimdi bunun tabii bu bel detayından dolayı sana farklı geliyor ama değil.
Evet. Bir de önü de kapalı ya.
Çok tek parça eee, bir şey.
Evet.
Tulum aslında bu değil mi? Tek parça bu. İki parça mı? Tek parça.
İki parça.
İki.
İki parça.
Hı hı.
Tamam. Tulum değil. Arkası kapalı sandım.
Yok, açık.
Güzel. Hiçbir e, şey yok. Yani kötü diyebileceğimiz sana yakışmayan bir tarafı yok. Ama bir, bir, bir iddia aradık.
Konseptim mi yanlış olmuş acaba?
Bir iddia aradık. Ya bunu başka bir yere de giyseydin yine bir iddia arardık. Biz sende artık biraz bir şey aramaya başlıyoruz bugünlerden itibaren.
Hı hı. Evet.
Ben onu anladım.
Evet.
Ben ayakkabılarını beğenmedim. Çok klasik buldum.
Hı hı.
Özellikle o e, topuk boyu ve arkadan bantlı açık ayakkabılar. Bu çok modern, geometrik bir e, takım.
Evet.
Ama ayakkabıyı gerçekten beğenmedim.
Ayakkabıyı görebilir miyiz bir daha Ezgi'ciğim?
Teşekkür ederim.
Ayakkabı.
Tabii.
Önü de çok kapalı.
Ezgi'cim hoş geldin.
Hoş buldum.
Ee, Ezgi'cim takım tabii ki sana çok yakışmış. Renk, e, çantan, ayakkabın da çok şık. Ee, saçların da çok güzel.
Teşekkür ederim.
Yani artık her gün tekrarlıyorum gibi oluyor ama çok beğeniyorum <laughs> seni.
Siz de çok güzelsiniz. <chuckles> Teşekkür ederim.
Ee, yani ben aslında burada Ivana'ya katılıyorum. Biraz daha bu bir şey görmek isterdim ben de. Sonuçta konseptin e, influencer olarak arkadaşlarınla e, pardon bir davete katılıyorsun, sonrasında yemeğe gidiyorsun.
Sonrasında arkadaşlarımızla yemek yiyoruz. Evet.
Yani biraz daha böyle bir iddialı bir şey beklerdim. E, çünkü biz zaman zaman e, gittiğimiz davetlerde influencer'la influencer,
Influencer.
influencer'larla çok karşılaşıyoruz.
Evet.
E, ve onların ne kadar iddialı ve ne kadar e, bazen değil mi yani çoğu zaman e,
Dikkat çekiciler.
Evet.
dikkat çekici geldiklerini de görüyoruz. Bunu en iyi bilenlerden biri yine Nur.
Evet.
Hani e, Biraz daha bir şey beklerdim.
Hı hı.
Ama çok güzel gözüküyorsun.
Teşekkür ederim.
Sadece konseptinle ilgili yani ba- e, birleştirdiğimde eksik buldum.
Tamam. Teşekkür ederim.
Çok güzel. Ben teşekkür ederim.
Ya gördün mü?
Gördüm.
İşte on dördüncü haftanın beklentileri biraz yüksek oluyor.
Nazar. <chuckles> Evet.
Şu ana kadar gayet iyi ama bundan sonra bir takım beklentiler var demek ki. dört nokta yedi, on yedi nokta yedi ile günü tamamlıyorsun.
Teşekkür ederim.
Seni yerine alıyorum Ezgi'ciğim.
Dünya Göz Optik işte benim stilimi sundu.